Bakalım bakalım bakalım.
İnsanların bakması için, bunun için.
Ulusal kanalda öğrendiklerini gerçekten benden de o zaman oluyor.
Amacım şu oldu.
Birçoğunu buraya davet ediyoruz. Güzel şiirlerimiz olacak, okuyacağız. Ben Emel Barut, çocuk kitapları yazarıyım. Bir de şiir kitabım var. Eskişehirliyim, İzmir'den geliyorum. Tiyatro oyuncusuyum aynı zamanda. Kanal İzmir TV'de Kültür ve Sanat Programı yapımcısı ve sunucusuyum. Bugün sizlere şiir okumaya geldik. Hoş geldiniz.
Tabii ki dernekte birçok şair arkadaşımız olmasına rağmen bugün dinletiye iki şair arkadaşımız iştirakını sağladık. Tabii belirli günlerde imza günleri var. O günlerde tabii ki standımızda arkadaşlarımızı görebilirsiniz. İsterseniz bir şiirle başlayalım hemen. Ben çok konuşmayayım, onlara bırakayım. Sibel Hanım'dan bir şiir alalım. Sonrasında devam edelim.
Bayramla ilgili bir şiir yazmıştım. Bir bayramda böyle bir ölüm üzerine bir tanıdığımın yaşadığı bir durumla ilgili bir şiirdi bu. Onu paylaşayım sizlerle. Sıkıca sarılmaktır. Kalp atışını hissedene kadar mutluluktan. Göz bebeklerinin ışık saçmasıdır. Her şeyi bir kenara bırakıp buluşmanın adıdır bayram. Eline veremediğin çiçeği mezarına bırakmaktır bazen de. Yalnızsan gözlerinden akan yaşlardır. Bayram aynı hanedeyseniz sabah güneşi beraber selamlamaktır. Kahvaltıda bolca sohbet etmektir. Yollara düşmektir bayram, yollara göremediklerini görme fırsatıdır. Keşkelerin bertarafı için çıkıştır bayram. Özlem dolu yolların sevgiye erişmesidir. Kahvenin kokusu, çayın demi, bir parça ekmeğin tadı, sevdiklerin yanında ise her gün, her gün bayramdır.
Tabii kitabı da gösterelim. Hocamın Her Şeyden Biraz şiir kitabından seslendi. Kendi yazdı şimdi. Buyur hocam.
Evet, benim de şiir kitabımın adı Kahve Tadında Aşk.
Hocam ayakta da söyleyebilirsiniz.
Kitabıma adını veren, efendim?
Ayakta da söyleyebilirsiniz.
Ayağı mı?
Yok, isterseniz.
Evet, ayakta kal.
İsterseniz.
Tamam, daha da iyi olur.
Siz ezbere daha
Kitabıma adını veren şiirimi ben sizlerle paylaşmak isterim. Kahve Tadında Aşk.
Bir yudum kahve tadındaydı aşk. Her yudumda ılık nefesi içime doluyordu sanki. Gözlerini buluyordum kahvenin renginde. Tüten dumanına aşk sözcükleri karışıyordu hesapsızca. Gözler bakışırken sözler içinde gülüşlerimiz kahveden de sıcaktı. Ruhların muhteşem dansıyla zaman durmuş, dünya dönmez olmuştu sanki. Adını söyleyemesek de bu aşktı. Bir yudum kahve tadında. Sevgilerimle. Bir tane daha okuyayım. <laughs> Peki yakın zamanda Anneler Günü olacak. Bütün annelerimize ithafen ben bu şiiri okuyacağım. Bunu kendi anneme yazmıştım ben. Annem şu anda hayatta değil. Ona özlemim çok büyük. 10 yılı geçti, hala resmine ben bakamıyorum. Annelerimiz, büyüklerimiz hayattayken gerçekten onların değerini çok iyi bilmemiz lazım. Ama ben annemin de babamın da hayır duasını almış çok şanslı evlatlardan biriyim. Ve anneme büyük özlem duyduğum, burnumun direğinin sızladığı bir an oturup kalemi elime almıştım. Kocaman bir çift siyah göz, orta boyda, biraz kiloluca ve hayata meydan okuyan dar, gür siyah dalgalı saçlar seni anlatır anne. Cesur mu cesur bir yürek, yedi çocuğuna hamur yoğuran, inek sağan, tarla çapalayan eller seni anlatır anne. Okuma yazmayı 50'sinde öğrenmiştin ama dersimi eline tutuşturduğum dersimi takip etmeni istediğimde sevgiyle kabul edişin var ya, seni anlatır anne. Yoktan var eden, pişirdiği aşa sevgisini katan, tenceredeki son kalanı yemekle yetinen yürek seni anlatır anne. Onur, gurur, sevgi, dik durmak. Bunlar seni anlatır anne. Anne gibi kokmak, anne kokmak var ya, seni anlatır anne. Anne, ikiye ayırıp örgü saçlı yaptığın saçlarım yerli yerinde. Senin ellerin nerede? Evet, çok teşekkür ederim.